Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün e, Haziran ayı bakımlarında Boğa burcundayız. Sevgili boğalar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu Boğa olan arkadaşlarım. Evet, hepiniz izleyebilirsiniz. Bütün abonelerim niyetime dahildir. Abonelerimin niyetine kartlarımı çekiyorum. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili boğalar. Haziran ayında sizi neler bekliyormuş buna bakacağız. Bu arada açıklamalara Pars'ın Shorts kanalının linkini bırakıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Pars'tan sürekli de bahsediyorum. Onun güzel bir Shorts kanalı var böyle küçük küçük film tadında, dizi tadında. Abone olursanız, varlığınızı orada da gösterirseniz minnettar olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, hadi bakalım boğalar ne bekliyormuş sizi Haziran ayında. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Ayrıca destekte bulunan arkadaşlarım hangi niyet, dilek ve istek için yapıyorsanız inşallah tez vakitte niyetleriniz gerçekleşir diyoruz. Evet sevgili boğalar. Kolektife bir açılım arkadaşlar bu, biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Danışmanlık istiyorsanız da Instagram Duru alt fal kanalımızdan e, bize ulaşabilirsiniz. Haziran sonrası bakımlarımız kapatılacaktır. bir Haziran diye düşünüyorum ama bu belki on beşini bulabilir arkadaşlar. Sonrasında kapanacak. Şimdi sevgili boğalar, genel enerjilerine baktığımda hep bir sonraki adımını planlıyorsun. Hani e, bir sonraki adımda ne yapabilirim tarzında. Bu şekilde kararlı hareket etmeye, e, temkinli hareket etmeye çalışıyorsun ama gözü pek, gözü pek bir karaktersin dedi. Yani e, kafandan geçtiğini, kafandan geçtiği anda e, tasarlıyorsun, planlıyorsun ama yine de aklından geçtiği gibi eyleme geçiriyorsun diyor. Bu da senin birazcık gözü pek olduğunu ve hırslı olduğunu gösteriyor. Ama ne olursa olsun bu hırs sana kazandıracak. Sadece bu Haziran ayında etrafında dürüst olmayan, e, amacı farklı olan ya da amacı seni sömürmek ya da dibe çekmek olan karakterler var. Bunlardan kurtulacaksın. Akılsız seçim yapmayacaksın. E, yararına olmayan kişilerden uzak duracaksın diyor. E, kendine güvenerek bir harekette, eylemde bulunacaksın ve yepyeni bir başlangıç yapacaksın. Korkularını artık bir kenara bırakıyorsun diyor arkadaşım. Devam ettiğimde iş ve özel hayatında artık dengeyi yakalama zamanı. Yani zorlandığın süreçlerden geçiyor olabilirsin ama kendine inanırsan yapamayacağın şey yok dedi Boğa burcum. İmparatoriçe ve Bayrak kartım, bayraklı bir yerde işiniz, uğraşınız varsa bu gerçekleşebilir diyor. Çünkü bir zafer seni bekliyor dedi. Bu bir terfi, bir ödül, ne bileyim bir burs olabilir, bir iş başlangıcı olabilir. E, zafer, zafer seni bekliyor arkadaşım. Kendini göstereceğin, kendini ispat edeceğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Çok güzel projelerin içinde yer alacaksın. Bu da senin bolluk enerjini aktifleştiriyor. Konfor alanın gerçekleşecek. İnşallah düşlerini gerçekleştirme zamanın artık geldi diyor sevgili boğalar. Ben de bir boğa olarak aldım, kabul ettim diyorum. Hadi bakalım klasik tarot bize ne verecek? Kılıç dörtlüsü, para ikilisi, İmparator, asa ası, kupa üçlüsü, deli, kule. Şimdi beni izleyen boğaların bir kısmı, bu kısımla enerjisi tutan bir kısım arkadaşlarım bir ayrılık, bir yıkım yaşamış. Ve bu yıkımın e, ardından da çok ciddi hani toparlanmaya çalıştıkları dönem, gönül acısı yaşadıkları dönem, böyle bir sürecin içerisindeler. Hani bir taraftan başka şeylere, sorumluluklara, başka işlere yönelmeye çalışıyorlar ama bir taraftan da kalben çok yorgun oldukları bir dönemin içerisinde olarak gözüküyor. Ee, sırtında biraz fazla sorumluluğun olabilir Boğa burcum. Ee, yükümlülüğün çok fazla olabilir. Ee, bunlar da seni birazcık yormuş olabilir ama birazcık daha sabır. Çünkü Haziran ayında hem hayata bakış açın değişecek hem de uğraşların değişecek. Çünkü senin için çok güzel başlangıçlar gözüküyor. Ee, makam, mevki, rütbe sahibi bir kişi olabilir. Bu kişiden de gelecek bir destekle e, bir yeni başlangıç yapacaksın. Ve bu başlangıcın hemen ardından çevrendekilerle, belki de arkadaşlarınla kutlamalar yapacaksın dedi. Çünkü enerjin toparlanacak, alacağın destek senin için gerçekten böyle yeni bir dönemin başlangıcı olacak kadar önemli bir destek ve önemli bir başlangıç olacak diyor sevgili boğalar. Devam edelim arkadaşlar. Kılıç Prensi, Asa Dokuzlusu, Asa İkilisi, Kılıç Kralı, Para Dokuzlusu, Para Kralı. Hmm, bütün krallar geldi. Asa Kralı, Kılıç Kralı, Para Kralı, Asa Kralı, bütün krallar geldi. Bir Kılıç Prensi'nin Evet, yanında. Şimdi bu kısımda enerji tutan boğalar. Birini bekliyorsun, oturmuşsun, haber bekliyorsun, gelmesini bekliyorsun, dönmesini bekliyorsun. Artık beklediğin neyse. Şimdi burada iki müjdem birlikte var dedi Boğa burcum. Öncelikle beklediğin gelecek. Çünkü burada cesur, kendinden emin, mantıklı bir şekilde bir eylemi olacak dedi. Ve bu eylemin ardından da bir görüşmeniz ve bir zaferiniz olacak. Sen zaten belki de belli etmiyorsun ama karşı tarafı beklediğin bir enerjidesin diyor. İkinci e, azmin ise evet, e, sana gelen bir başarı var. E, şimdi burada para dokuzlusu maddi anlamda ilerleme kat edeceksin dedi. Azminin karşılığını maddi bolluk olarak alacaksın. Boğa burcum, epeydir bir süredir takip ediyor olabilirsin. İşinle alakalı bilgi almaya çalışıyor olabilirsin. Ee, öğrenmeye çalışıyor, haber almaya çalışıyor olabilirsin. İşte bu ciddi manada sabır göstermişsin ve sabrının karşılığında da maddi anlamda bir doyum enerjisi içerisine gireceksin. Yani istediğine ulaşmak, dileğinin gerçekleşmesi. İnşallah Haziran ayında konfor anlamında ya da konfor alanının anlamında kendini daha güvende hissedeceksin olarak veriyor arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, devam edelim. Adalet, kılıç yedilisi, He. Kılıç dokuzlusu, asa kraliçesi, denge, para üçlüsü, kupa kralı. Şimdi sevgili boğalar, burada diyor ki yani seni şu hale sokmuş bir kişi var. Kabuslar, sıkıntılar, sancılar, yani e, seni böyle bir ihanetle, bir aldatmayla ya da e, ne bileyim sessiz kalmakla, e, bu şekilde sana haksızlık yaparak, seni endişe ve kaygı içerisine sokarak sonra dönüp giden bir karakter var dedi. Ve burada en güzel tarafı da adalet, ilahi adalet. Karşı taraf yaşattığını yaşayacak ve sen hakkın olanı alacaksın. Ve bu hakkın olanı nasıl alacaksın biliyor musun Boğa burcum? Çok önemli bir haber alacaksın. Karşı tarafla alakalı çok önemli bir haber alacaksın. Sabır gösteriyorsun. Evet, e, hem sadakat hem de sabır gösteriyorsun açıkçası. Ve sana yapılanın karşılığında haberini alacaksın. Sonrasında böyle bir e, azminin, sabrının karşılığında bir e, kılıcını kaldırıyorsun. Yani sabrettim, sustum ama kazanan taraf ben oldum diyeceksin. Çünkü gerçekten bir gönül yarası almışsın ama merak etme, adalet senden yana olacak diyor. Peki sevgili boğalar, haydi bakalım. İş, meslek, kariyer için Haziran ayında size ne verecek kartlarımız?
Evet, büyücü, hava şövalyesi, hava uşağı. Belli başlı gecikmeler yaşamışsın arkadaşım. Ee, planlamışsın, tasarlamışsın ama bu planlarda hep bir değişiklik yaşamak zorunda kalmışsın. Çünkü e, ertelenmişsin. Gecikmeler yaşamışsın. Şimdi Haziran ayı için diyor ki artık bazı olaylar çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başlayacak. Yani sen de çok hızlı derecede bu değişimlere e, ve gerçekleşen olaylara ayak uyduracaksın. E, ve artık burada diyor ki hayatın büyülü tarafını yaşayacaksın arkadaşım. Yani olmaz ya, mucize bu benim için, mümkün değil dediğim bir konuda evet, o hayatın büyülü tarafını sana gösterecek hayat diyor. İnşallah da öyle olsun diyorum. Peki sevgili boğalar, duygular bize ne verecek bakalım. Aklınızdaki kişinin bu hafta size karşı olan duyguları nedir? Buna bakacağız. Arkadaşlar kolektife bir açılım. Danışmanlık isterseniz Instagram duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Haziran ayından sonra danışmanlık hizmetimizi yaz boyu kapatacağız. Peki sonuç? Gerçi sonuç vermiş ama hadi bir tane daha aldık. Şimdi bu hafta aklımdaki kişinin duygularına baktığımda aslında üzgün diyor. Yani istediğine ulaşamamaktan yana üzgün, e, sessizliğini koruyor. Ama bu sessizliğini koruduğu süre içerisinde de kaygısı biraz artmış, endişesi biraz artmış. Yani tamamen kaybetme ihtimalini artık düşünmeye başlamış karşı taraf. Ve bu onda bir korku hissettirmeye ve suçluluk hissettirmeye başlamış. Kendi kendine geçtiği bir dönemden geçiyor. Hani kendi içine çekildiği, sessizliğini koruduğu bir dönemden geçiyor. Ee, ama arkadaşlar burada bu sessizlik hem sizin hem de onun sessiz kalması onu kaygılandırmış. Çünkü e, bilmiyorum hani bunun sonu ne olacak, bu sessizliğin sonu ne olacak kaygısını taşımaya başlamış diyor. Ve burada size karşı hem merhameti var, koruma odaklı, hem sevgisi var. Ve burada diyor ki bu sevgiyle birlikte eyleme geçecek ve sizi bekleyen bir mutluluk var. Bu mutluluğu arkadaş, karşınızdaki arkadaş eyleme geçerek gerçekleştirecek diyor. Ve Haziran ayında bu mutluluğu yaşayacaksınız olarak gözüküyor. Peki işaret kartımın size mesajı nedir sevgili boğalar, bakalım. Haydi bakalım. İtibar ve yükseliş dedi. Neyi hafife alıyorsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini yapmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi. Evet, aldım kabul ettim yazanlara şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.